İskenderun'da iki proje hayata geçiyor.
İskenderun Kent Konseyi olarak İskenderun'a değer katacak çok güzel projelere hep beraber hazırlanıyoruz ve çalışıyoruz.
İskenderun Kent Konseyi Başkanı Aykut Davut Öktem, kente değer katacak iki önemli projenin hayata geçirilmesi için çalışmaların sürdüğünü açıkladı. Öktem, yarınlarımız olan evlatlarımıza, çocuklarımıza vizyonlu bir şehir bırakma hedefindeyiz dedi.
Yaklaşık bir buçuk ay önce bir seçimimizi yaptık. Bu seçimle beraber yürütme kurulu üyelerimizle beşinci kez toplandık. Bu beş toplantıda da aldığımız kararlar gerçekten İskenderun'da yarınlarımız olan evlatlarımıza, çocuklarımıza güzel, medeni, vizyonlu bir şehir bırakmaktır. Bu anlamda yürütme kurulu üyelerimizle beraber yaklaşık sekiz komisyonumuz ve dört tane meclisimizi belirledik. Bu mecliste, bu komisyonda liyakat sahibi, işi ve derdi İskenderun memleket olan, iz bırakmak isteyen tüm arkadaşlarımızı buraya dahil ediyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından Türkiye'nin en güzel, en büyük sahil projelerinden biri yapılıyor. E, bu proje kapsamında e, biz de bu projeye ne katkı sağlayabiliriz diye yürütme kurulu üyelerimizle beraber bir çalışma yaptık. Bu çalışmada tabii ki Sayın İskenderun Belediye Başkanımız Mehmet Dönmez de istişare ederek özellikle orada Gençlik Tepesi'nde bir Atatürk İlkeleri Çeşmeleri, aynı zamanda bir akvaryum projesi e, ifade ettik Sayın Belediye Başkanımıza. Çok olumlu karşıladı. Bu çalışmaların yapılması noktasında e, gerekli e, talimatları da verdi. Kendisine de buradan Kent Konseyi olarak teşekkür ediyoruz. Mete Aslan Bulvarı'nda bulunan dolmuş durağının vatandaşlarımıza, halkımıza, orada çalışan değerli e, kardeşlerimize daha iyi hizmet verebilmesi için hem yol, hem kaldırım, hem durak, hem de oradaki şoförlerin bekleyebilecekleri alanların tanzim edilmesiyle ilgili değerli belediye başkanımız Mehmet Dönmez'le görüştük. O da gerekli çalışmaları yanımızda özellikle talimat vererek başlattı. E, teşekkür ediyoruz. İskenderun Kent Konseyi olarak İskenderun Mutfak Sanatları Merkezi'ni kurmak. Aslında bu projeyle beraber İskenderun'umuzun gastronomi ve turizm alanındaki mutfak sanatlarını hem dünyaya hem gelecek nesillere aktarmak. Aynı zamanda da buradaki merkezde yetiştireceğimiz öğrencileri kurumsal hizmet veren firmalarda e, liyakatlı e, ve gerçekten bu işi bilen öğrencileri yetiştirmek. Burada da projede tabii ki İskenderun Belediyesi, İskenderun Kent Konseyi ve İskenderun Teknik Üniversitesi ile beraber bu projeyi hayata geçirmeyi hedefliyoruz. İskenderun Kent Konseyi olarak İskenderun'a değer katan ve vizyonunu geliştiren projelere imza atmak için çok çalışacağız.